Tepki videolarımızın Monaco ile Galatasaray'ımızın maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Önceki Galatasaray videosunun en çok beğeni alan yorumunu okuyayım arkadaşlar sizlere. Hakan Kızılbel yazmış. Böyle adil G S'li görmeyeli yıl olmuştu gerçekten, helal sana demiş. Yorumun için teşekkür ederiz. Sosyal medyada gördüğünüz doğal konum falan muhabbetleri çok döndü. Ama yani şunu söylemek istiyorum Galatasaraylı arkadaşlar özellikle. O pozisyonun aynısı Fenerbahçe ya da Beşiktaş olduğunu varsayalım. O pozisyona Fenerbahçe tarafı bu şekilde açıklamalar yapsa siz sosyal medyada ne düşünürdünüz, ne konuşurdunuz? Öyle düşünmek lazım. Yorumun için tekrar teşekkür ederiz. Bu maç çok zor bir maç. Deplasmanda Monaco yani ciddi manada zor bir maç ama Galatasaray'ın bu stadı sever. iki binli yıllarda özellikle hatırlarsınız Real Madrid'i yenmiştik. İnşallah bugün de burada Monaco'yu kendi evinde yeneriz. Jakobs da ilk on bire döndü sakatlıktan sonra. Ağrıları varmış ama oynuyor eski takımına karşı. Lemina'nın eksikliği tabii büyük bir dezavantaj ama bakalım ya. Çok zor maç ya. Gerçekten çok zor maç. Buradan galibiyetle dönmek büyük iş olur.
Monaco'yu destekliyoruz. Türk takımı olarak Monaco'nun arkasındayız. Kalbimiz Monaco'dan yana ama net Galatasaray kazanacak. Osimhen'e iki gol yazdım bugün. Osimhen iki tane saplar bunlara. Onların da bir tane çok tehlikeli bir on numaraları var. Yazarsa onlar bir tane yazarlar diye düşünüyorum. Skorda ya iki bir biter ya da hiç yazamazlar. iki sıfır biter.
Barış ya varsın sen seversin ya. Vur! Lan İlkay nereye vuruyorsun ya Allah aşkına ya? Ya nereye vuruyorsun ya? Abi nereye vuruyor? Akıl alır gibi değil ya. Akıl alır gibi değil ya. Aa! Abi şu deplasmandan şu kaçan gole bak ya.
Ama ben sana...
Lan ne istiyorsun oğlum? Daha nasıl olup gelebilir o top oraya?
Bak daha maç başlamadan önce biz seninle konuştuk. Ben sana ne dedim? Siz bugün İlkay yüzünden kaybedeceksiniz dedim. Şu golü arayacaksın ha. Çok ciddiyim. Maç eğer ki iki bir biterse sen şu golü arayacaksın.
Abi daha maç başlamadan önce Ali sen bana durdu dedi ki abi dedi. İlk on biri bana bir söyle dedi. Saydım ilk on biri. İlkay gördü dedi ki İlkay yüzünden bu maçı kaybedeceksiniz dedi. Ha İlkay bomboş pozisyon daha dakika on dört. Şunu atsa bir sıfır mesela. Bomboş ya. Jakobs çeviriyor, İlkay bomboş. Atacaksın şunu İlkay ya. Ya bir de İlkay kaçırıyor bunu ya.
Ama İlkay'ın da şöyle bir huyu var abi. Hiçbir şey yokken ansızın böyle çıkar ortaya, bir ara pası çıkartır. Sane'de de aynı özellik var. İlkay'da da aynı özellik var. Osimhen'e bir ara pası çıkarttım, Osimhen yazar. Uzaktan Sane saplar, İlkay saplar, Sara saplar. Bunları atamıyorsan büyük topçuyum demeyeceksin abi. Kaleciyle karşı karşıyasın. Bomboş kale. Bunu yazman lazım yani. Sen istediğin kadar yani kötü performans gösteriyor ol. Sane'ye ölmüş bitmiş Sane diyorlar. Sane milli takıma çağrılıyor. Galatasaray şu an belki dört maçtır Galatasaray'ın en formdaki oyuncusu. Ama İlkay varsa eksi on kişi başlıyorlar yani Galatasaray. Gördüğüm o sakatlıktan döndüğünden kaynaklı böyle konuşuyorum. Ondan öncesinde performansı güzeldi ama sakatlık hiç yaramadı ona. Kötü oldu yani.
Ya Sane.
Şuna bak.
Sane sen nesin be? Vur!
Bak mesela dediğim buydu.
Sane ya abi sen ne izletiyorsun bize ya?
Sane dört kişiyi çalımladı. dört kişiyi oyundan düşürdü daha doğrusu. Bir kişiyi çalımladı. dört kişi oyundan düştü. Ama İlkay'a bir pas attı. İlkay on numara orta açtı.
on numarada açmadı kardeşim.
Abi vallahi mükemmel orta açtı bu arada. Şuraya Galatasaray'da kim orta açar? Tertemiz pozisyon. Osimhen değerlendiremedi bunu.
Havadan o kadar yüksek Osimhen ne kadar zıplayabilir ya? Zıplayabildiği kadar zıpladı, böyle vuruyor yani. Dakika on altı, İlkay ortasını açıyor. Kafa vuruşu Osimhen'den avuta gidiyor arkadaşlar. Yani hızlı başladık falan da şunu değerlendirmemiz lazım ya. Ama şu ataktaki pay aslan payı yani Sané'nin. Barış nereye ya?
Aa!
Barış nereye ya? Ya abi biz... Ya ben anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum ya. Anlamsız yani. Adamlar hata yapıyor. Barış top önünde kalıyor. Gözünü seveyim ya. Ya Barış ya. Yaz şunu gözümsün ya. İki pozisyon ya.
Ama
İlkay bomboş. At şunu. Barış adam hata yapmış. Bomboşsun. At şunu ya. Abi Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun ya. Bak buranın Süper Lig'le karıştırma şunu ya. Monaco'nun daha bir tane hata yok. O bir atakta da gol atar, bunları ararsın ya. Burası Şampiyonlar Ligi abi ya. Allah'ım yine boğazım ağrıdı ya. Daha dakika on dokuz ya. Defansın hatasında Barış Alper kaleci ile karşı karşıya kalıyor. Sol ayağıyla şutu direkten out'a gidiyor arkadaşlar. Bak bak bak.
Aa! Nasıl atamazsın ya?
Yani direkt dönüşünde adamlar geliyor. Kaçırdığımız pozisyon devamında Monaco geliyor. Ceza sahası dışından şut, Uğurcan kornere çeliyor.
Ah! Ya at şunu işte ya.
Kornerde de bak direği alıyor, dışarı gidiyor üstten kafa vuruşları.
Of! Lan! Abi! Sana bir şey diyeyim mi? Bak bir de şut çekti, Uğurcan aldı. Diğeri sola çekti, Uğurcan yine tuttu. Üçüncüde saplayacak. Hadi vurduğunuz gol olsun oğlum. Hadi oğlum.
Dakika otuz, ceza sahasına girerken şutunu atıyor uzak direğe Monaco. Uğurcan kornere çeliyor yine. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İlk yarıda deplasmanda oynamamız gereken oyunu oynadık. Oyunun başlarında ilk yirmi dakikada çok net iki pozisyon da bulduk. Abi atamıyorsan yapacak bir şey yok, ne diyeyim. O ikisini atsan maç iki sıfır. Böyle bir arenada bunları da atman gerekiyor ki birisi senin en deneyimli oyuncuna geliyor yani İlkay. Sahada ondan daha deneyimli bir topçu yok. İlkay'a oradan on top at, sekizini dokuzunu kaleye sokar. O yüzde onluk şans bize patladı. Yapacak bir şey yok. Ama inşallah ikinci yarıda kazasız belasız maçı bitiririz şu maçı ya. Yani pas yapıyoruz, top bizde, oyunu biz yönetiyoruz falan, iyi hoş da abi. Yok ya. Gerçekten yok yani. İlkay'ı oyunda göremedik mesela. O pozisyonu kaçırdı diye söylemiyorum. Barış Alper yırtınıyor. Osimhen'lik daha bir şey göremedik. Sane sağ kanadı otoban etti. Sane çok iyi. Maçın en iyisi şu ana kadar. Bir şeyler eksik yani bu takımda. Sara da eksik olabilir.
Bence Osimhen'i doğru şekilde topla buluşturamıyorlar. Sane ile Barış Alper'in, Sane sağda, Barış Alper solda götü yırtıldı. Torreira ortada götü yırtıldı. Ama bilmiyorum, çok zor. Galatasaray'ın gol atabilmesi çok zor. Bir tane atarsa bir taneyi de seri bir şekilde atacaklar. Of!
Penaltı! Penaltı hocam.
Kalk kalk dedi, kalk dedi.
Nasıl kalk ya?
Uğurcan yüzde yüzlük pozisyonu kurtardı ya. yüzde yüzlük pozisyonu kurtardı Uğurcan. İkinci yarıya yüzde yüzlük pozisyonla başladı Monaco. Uğurcan kurtarıyor ama bir penaltı kontrolü geliyor. Hakem oyunu devam ettirmedi, şu anda durdurdu. Pas çok iyi. Uğurcan da gerçi bir tık üstüne abi.
Kanka dümdüz penaltı ya. Sen bunu nasıl görmüyorsun Allah aşkına ya? Bir de kalk kalk yapıyorsun ya.
Evet, VAR'a gidiyor arkadaşlar. Sen o iki topu atamazsan ilk yarıda böyle saçma sapan bir penaltıyla geçmiş olsun.
Abi biz Türkiye'deki Türk hakemlere laf söylüyoruz, tamam mı? Avrupa'daki hakem de aynısı ya. Yemin ederim var ya. yüzde yüz penaltı bu arada.
Aptal gibi şut vurdu. Top yerine adama vuruyor Davinson ya.
Sarı kart yedi abi.
Davinson da Uğurcan'a kızıyor. Niye adamın önüne sektiriyorsun diyor. Köşeye doğru şey yapsana diyor. O da haklı. Şutu geliyorsa taca doğru uzaklaştır. Ceza sahası içine sektirmek ne?
Bak otuz altı milyonluk kaleci ise şunu tutması lazım abi. Sen bir kaleci otuz altı milyon veriyorsan şunu tutturacaksın.
Uğurcan tut oğlum. Uğurcan tut. Ne olur tut.
Ha?
Tuttu! Tuttu! İşte bu! Uğurcan Çakır lan. Allah'ına kurban be. İşte bu be. Uğurcan Çakır mısın be? İşte bu. otuz altı milyon euro. Al. otuz altı milyon euro.
Çak çak çak.
Allah'ına kurban be.
otuz altının on milyonluk kurtardı ha, hadi.
Of. Of.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Maçın kırılma anı yüzde bir trilyon şu maçı kazanacaksın. Vallahi totem yapmıyorum. Bak vallahi diyorum ya, totem yapmıyorum. Eğer Uğurcan şu penaltıyı kurtardıysa şu sahadaki adamların şu maçı, şu Monaco'yu şu sahaya gömmeleri lazım abi. Uğurcan'ı zerre sevmem o kaleciyi. Bak zerre sevmem. Ama eğer ki penaltıyı kurtarıyorsa, hele ki böylesine ölüm kalım maçında şeyler olması lazım.
Penaltı öncesindeki pozisyonu da kurtardı. yüzde yüzlük pozisyon. Yetmedi. Dedi ki kardeşim dur ben bu penaltıyı da kurtarayım dedi. Yetmiyor yani. Maşallah Uğurcan. Keşke her maç şöyle yapsan ya. Her maç şöyle oynasan keşke. Bravo. Bravo. Ye bunu. Ye bunu. Af. Ay atamadı.
Aa!
Atamadı. Çok iyi yani, şans bizden yana ya. Vallahi şans bizden yana ya. Vallahi şans bizden yana, pozisyona bak ya. Defanstan pasla çıkmaya çalıştık out'ta. Adamlar öyle bir ön alan presi yaptı ki. Salah'ı topu kaptırdı. yüzde yüzlük pozisyon, Minamino içeriye çeviriyor, atamıyorlar.
Aptal ya. Bu forvet kimse var ya, aptal ya. Şöyle bir vuruşu nasıl yapabiliyorsun sen ya? Oğlum kaleciyle karşı karşıyasın. Ne önünde, ne yanında, ne arkanda. Lan hiçbir yerde hiçbir şey yok. Dümdüz out'a vurdu ya.
Dakika altmış oldu arkadaşlar. Yani çok tehlikeli pozisyon. Kendimize gelmemiz lazım. İkinci yarıda oyundan düştük yine.
Aa!
Atamıyor, yine atamadı.
Ya sen ne eşek adamsın ya.
Ne oluyor lan sana, ne oluyor? Monaco musun?
Lan geri zekalıya bak ya.
Hayırdır kardeşim? Abi yani adamlar
Var ya şurada da kendini yere atsa kırmızıyı da yiyecek ha. Bak şurada kendini yere atsa kırmızıyı da verecek hakem. Abi kazma oğlu kazma ya. Bir forvet almışlar. Kazma oğlu kazma. Lan kaç golü var lan şu adam, merak ettim, bakacağım şimdi ya.
yani yüzde yüzlük pozisyon ikidir aynı forvet. Dakika altmış iki. Kaleciyle karşı karşıya kaçırıyor yine. Samsun maçının ikinci yarısı gibi izliyorum arkadaşlar. Samsun'un ikinci yarısında da Samsun tek kale oynuyordu. Monaco aldı sazı eline. Galatasaray'da oyuncu değişikliği, Yunus Akgün girdi. İlkay Gündoğan da çıktı.
on altı maç altı gol bir asist. Lan yalandan karambole bir girer mi be?
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa kale sahası.
Gol be! <laughs>
Ya tokadı mı yiyeceksin şimdi ha? Ya vallahi kafayı yersin ya. Kafayı yersin ya.
Tüh be! Tüh be! Tüh be! Allah be! Ah be! Daha Günay kaleye yeni geçmeden golü yedi ya. Garibim ne yapsın bu adam? Yazık günah ya. Tüh be! Allah! Tüh be! Allah! Allah! Yazık oldu. Ülke puanı. Allah!
Ya var ya Galatasaray. Şu Ali İhsan'ı konuşturuyorsunuz ya. Şu Fenerli'yi sevindiriyorsunuz ya, size ne diyeyim ya.
Bak Monaco'nun teknik direktörü diyor ki hadi bir geç de bir göreyim seni diyor. Kalede şeyi bitmedi. Direkt golü yedi Günay.
Abi Uğurcan'a nazar etti birileri, şu maçı izleyen birileri nazar etti. Maşallah Uğurcan. Sakatlandı Uğurcan. Günay kaleye girer girmez ilk top ya daha yani köşe vuruşunda çıktı Uğurcan. Aynı köşe vuruşunda gol yiyoruz arkadaşlar. Yani belliydi. Görünen köy uzakta değildir misali. Adamlar tek kale oynuyordu ikinci yarıda. Galatasaray oyunu olarak yani cevap veremiyor. Önde basıyorlar, istiyor adamlar. Adamlar oynuyordu abi ikinci yarıda. İki, Galatasaray'ın G'si yok. İlk on dokuz yirmi dakika Galatasaray'ı izledik maçta. İki tane net pozisyon kaçtı. Onun dışında sahada yokuz abi. Yokuz yani. Sane ile Barış çabaladı. Torreira çabaladı. Bu üçü anası ağladı. Yani bilmiyorum. İlkay mesela sakatlıktan döndü mü abi İlkay? Göremiyoruz yani. Sara mesela on sekiz milyon verildi Sara'ya. Nerede abi on sekiz milyon euro?
Osimhen de iyi yer almıyor kanka. Ya da adama istediği şekilde topu atamıyorlar. Böyle diyeyim yani. Bu ikisinden birisi oluyor yani şu an Galatasaray'da. Al Yunus bak tek de verdi Osimhen al. Ne yaptı şu an mesela? Osimhen ne yaptı mesela şu an? Bence forveti Osimhen'i doğru şekilde pas veremiyorsun. Versen de Osimhen topu eziyor. Daha ilk pozisyonda çok net bir şekilde belki tekte topa vursa belki gol atacak ama çekmedi. Ha maç Osimhen'e mi yazar? Tabii ki de hayır. Tabii ki. Abi orta sahada Lemina'nın yokluğu böyle bir şey yapmamalı ya. Ya bilmiyorum abi. Sen Galatasaray'sın abi. Senin nasıl yedeğin yok? Yani Lemina'nın yerini doldurabilecek nasıl bir orta sahan yok ya? Ya Barış! Atsana şu pasını tekte Osimhen'e. Atsana ya. Bak bir şeyleri kıracağım şimdi. Niye atmıyorsun Barış ya?
Adamı geçtin tekte, versene şu Osimhen'e ya. Allah'ım ya. Ya geçtin adam yatmış, çektin Osimhen bomboş, at şu pasını. İkinci çalım niye deniyorsun ya? Dakika yetmiş iki Barış solda iki üç çalım deniyor ya. Tekte geçtin adam yattı, ver ya.
Maskeyi taksana.
Ali İhsan için maskeyi takıyorum şu dakikadan sonra.
Ya benim için değil, kendin için tak. Çok inançsız taktın. İnanamazsan hiçbir şeyi başaramazsın arkadaşlar.
Evet. Atamıyor.
Aa!
Yani arkadaşlar atamıyor.
Babacım sana bir şey söyleyeyim mi bak? Net şu pozisyonları adamlar atamıyor. Lan çevirin lan şu maçı. Çok ciddiyim, çevirin ya.
Lan çevirin çevirin.
Şu
Yok penaltı kaçtı şu sahaya gömün. Yok şunu ya. Lan Galatasaray nerede oğlum? Onu yapacak Galatasaray nerede ikinci yarıda?
İşte çevirin diyorum ben de. Bir şeyler yapsınlar yani abi. Ben bunu çok ciddi söylüyorum ben sana. Sen benden bu lafları hiç duydun mu? Abi vallahi şu adamlar maç kazanmayı hak etmiyor ya.
Lan nasıl hak etmiyor? Adamlar ikinci yarı tek kale top oynuyor Ali İhsan ya. Nasıl hak etmiyor ya?
Abi Osimhen'le top buluşmadı ki.
Kanka adamlar...
İkinci yarı var ya, Osimhen üç defa belki dört defa topla buluşmadı bile ya. Buluşmadı.
Ee sen o zaman nasıl çıkıp diyorsun Ali sen şunları yenin çevirin adamlar hak etmiyor diye. Adamlar taş gibi top oynuyor valla.
Topu Osimhen'le buluş... Osimhen'le buluşturamıyorsunuz ki topu.
O yüzden adamlar kazanmayı hak ediyor işte. Bak üç tane dört tane bomboş pozisyon atamadı. Sadece ikinci yarıda. Maçın sonuna uzatmalar artı yedi ekleniyor arkadaşlar. Bu maçta konuşulacak çok bir şey yok. Ben şu maskeyi de çıkarayım. Hak eden bir taraf var bu maçı. O da kesinlikle Monaco. Kaçırdıklarını atsaydı Monaco şu an bambaşka bir maçtı. Frankfurt maçı gibi bir şey konuşuyorduk. Frankfurt maçıyla bu maçın tek farkı Frankfurt geldiğini atmıştı. Bunlar kaçırdı. Ama ikinci yarıda adamlar boğdu bizi yani. Tek kale. Bir tane atağımız yok. Pozisyonumuz yok. Giren oyunculardan sıfır katkı. Oyundakiler gerçi ne katkı verdi ki oyuna girenler versin. Sara denilen arkadaş ne yapıyor sahada hiç bilmiyorum. Sen gidiyorsun şu zorlu kurada ilk dört maçta üç galibiyet alıyorsun ki bunlardan biri Liverpool gibi bir takım. Sonra gidiyorsun evinde U S G'ye yeniliyorsun. Geliyorsun deplasmanda Monaco'ya yeniliyorsun. Son iki maçında Atletico Madrid City. Hadi çık bakayım Galatasaray. O kadar yatırım. Senelik Osimhen'e yirmi beş milyon, Sané'ye on milyon, Icardi on milyon. İşte onu getir beş milyon, şunu götür dört buçuk milyon. Buyurun abi. Sonuç bu. Lemina'sız hiçbir şey yapamayan bir takım. Fener maçında Lemina çıkar, Galatasaray gol yer, berabere biter. Samsun maçında Lemina çıkar, Samsun tek kale oyuna döner. Yani fazla da bir şey demek istemiyorum. Bu mağlubiyeti hak ettin Galatasaray.
İlk yarı yine Galatasaray biraz iyi oynuyordu ama ikinci yarı Galatasaray'ın G'si yok sahada. Monaco maçı hak etmiyor demek istediğim yer, Monaco rahat şu maçı belki beş sıfır yapabilirdi. Çok rahat ama hiçbir pozisyonu değerlendiremediler. Bunlar değerlendiremediği için ben bunlar maçı hak etmiyor dedim. İkinci yarının başından sonuna kadar, bak doksan artı yedinin şu an altıncı dakikasındayız. İkinci yarının başından sonuna kadar full Monaco oynadı. İleri gitti. Monaco verdi, Monaco aldı. Verdi, aldı. Başka hiç Galatasaray'ın G'si yok yani. Doğru düzgün Galatasaray ikinci yarı topla buluşmadı bile. Yani maçı hak eden taraf tabii ki de Monaco. Ama Galatasaray kendine yakışır oyunu oynamadı bence. Yani Osimhen'den çok şey bekleniyor ama Osimhen istediği şekilde topla buluşamıyor. Orta sahada Lemina'nın yokluğuyla beraber denklem gidiyor da gidiyor iş. Buralara kadar geliyor işte. Geçmiş olsun Galatasaray.
Monaco'nun ayağına sağlık. Monaco hak etti, kazandı.
Tüh be!
Ülke puanı.
Galatasaray Allah bildiği gibi yapsın.
Allah be.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen şu eşek sarayıma bir şeyler yazın ya. Vallahi bir şeyler yazın, ben çok sinirliyim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.